سبحان الفرد الصمد، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عدد. معكم جنازة امرأة من أهل الإسلام والإيمان، رضاء لله تعالى وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات كافة.
سهلة بس كلكم بيتي الله يرحمه ويرحم بيتي.
أهلا وسهلا، الله يكثر منك.
أعوذ بالله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا.
Rahmetli yeğenim Dilan Karataş çok iyi bir insandı. Derslerinde çalışkan üniversite öğrencisiydi. Bu kazaya sebep verenlerin en kısa zamanda cezalandırılmasını istiyorum. Yani ne diyeyim, genç yaşta gitti. Kaybımız acı oldu.
Nasıl olmuştu abi? Nereye doğru gidiyorlardı?
Harbiye'ye doğru stres atmaya, ders yorgunluğundan sonra bir stres atma Harbiye'ye doğru gidiyorlardı. O esnada makas atarak sarhoş bir vatandaş gelip onları çarptı ve ondan sonra olay yerinden terk edip gitti, kaçtı. Bugün defin yapıldı. Acımız büyük. Allah akrabalardan, sevdiklerimizden binlerce razı olsun. Sevenlerimiz bizi yalnız bırakmadı. Sizden de onlardan da razı olsun. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Acımız büyük. Bu kazaya sebep verenlerin bir an önce cezalandırmasını istiyorum.
Biz defne.